Varsa dur.
<laughs>
Yokmuş. Siktir git.
<laughs>
Motherfuck, siktir git. Anlamıyor, gider misin? Ha, teşekkür ederim.
Ben, ben attım ben attım. E, sohbet aşırı kaliteli bak. Yemin ederim sana sohbet çok kaliteli akıyor şu an. Lan oğlum sözümü kesip kesip duruyorsunuz.
E Bak sana güzel açıkladı. Ben ben sen kibar davranıyorsun diye bir şey söylemedim de bak sana açıkladı güzelce.
Birileri geliyor, mikrofon açmıyorlar. Aynen.
<laughs>
Aynen öyle. <laughs> Şey, Last'ta söylemişliğim var. Aynı cümleyi kırk kere tekrar ettim.
Neyi söyledin?
Dedim ki hatırlamıyor mu lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Selam.
Aleykümselam.
Şu oyunu iki bin on dokuz beta'dan beri oynuyorum.
Bak şimdi ben bu adama nasıl dedim?
Çok kişi tanıdım.
Tamam.
Bak çok kişi tanıdım.
Tamam.
Gurur, bu, bu diyeceğim sen de iyi dinle. Kötü bir şey demeyeceğim bu arada. Ee, beta'dan beri.
Çok çok orospu tanıdım diyeceksin sandım.
Yok lan. <laughs> Hayır hayır. Onu da katacağım bir dakika. Onu da onu da katacağım cümlenin içine, dur. <laughs> Bak kaliteli kaliteli dostlar, kardeşlikler de edindim. O bu oyundan, Call of Duty Mobile'den tanışıp da buluşup kahve içmişliğim olan insanlar var.
Ben sigara yakıyorum dur.
Memleketine gidip bir şeyler yiyip içtiğimiz insanlar var. Sadece bu oyundan tanışıp bak. Zor durumlarda yanlarına gittim.
E Ben de öyle, ben de öyle. İstanbul'a gidip birlikte Cihangir'de sohbet edip kokain yaptığım arkadaşlarım var.
Ha.
Hani öyle, öyle <laughs> kok hani koddan yani tanışıp.
Oha amına koyayım. Oha amına koyayım. Dur dur o dur. O konulara hiç girme.
Öyle öyle benim de bir sürü arkadaşlarım var.
O konulara girme amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Bak şu oyunda kardeş dediğim insanları da tanıdım. Şu oyunda bir de şöyle insanlar tanıdım. Böyle nasıl diyeyim, kaliteli, böyle süzme orospu çocuklarını da tanıdım. Çünkü oyun kanser. Oyun nasıl diyeyim, tilt. Oyunun zaten şeyi belli. Kitlesi belli. Ama dediğim gibi seni daha on beş dakikadır tanıyorum. Last'ı da bir haftadır tanıyorum. Hatta dört gündür.
Söz hepiniz amına koyayım falan diyeceksin de.
<laughs> Yok lan. Alayınızın amına diye. <laughs> Pencere açık duyacaklar anasını.
Bak Azat bekliyor. Azat bekliyor. Başladın amına koyayım oyunu.
Hadi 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 hadi. Let's go.
Hadi.
<laughs> Amına koyayım, oyun bulmuyor.
Allah
Sabah sabah kafayı mı yediniz amına koyayım? Bu ne enerji?
adamların girmek vardı bile tuhaf.
<laughs> Hazır hazır hazır.
Enerjinizi sikeyim amına.
Oha.
Enerjinizi düşmanlarınıza karşı da bekliyorum ha. Ona göre.